Boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Kanalımız daha yeni arkadaşlar. Yanımda Hamza var.
Merhaba, ben Hamza.
Evet, Hamza benim kanal ortağım.
Lan
Videolarımızı genellikle onunla beraber çekeceğiz.
aga, köy var ha ileride.
Nerede?
Aga şu kumda görüyor musun?
Burada.
Bak gel beni takip et.
Arkadaşlar, hile kullanacak mısınız diye soranlar olabilir. Tabii ki de. Makul bir soru. Tabii ki kullanacağız. Keep inventory yazarız. Bir de birbirimize TP atarız yani. Bu kadar. Fazla yani game mode'dan falan biz bir şey almayız. Kesinlikle hayır. Köylü bulursak zaten sömürüyoruz biz köylüleri. Bu
Abi neler buldum neler. Gel gel elime bak.
chest sen mi buldun chest'i?
Evet gel.
Ne buldun? O demir.
5 tane demirim var. Bir tane demir kılıcım var. Bir de demir set.
Güzel kardeşim. Hamza, biz evimizi bence buraya sığınalım ilk gün. He?
Tamam, en makulü bu.
En makulü bu. İkinci gün tabii ki de kendi evimizi yapacağız. Bugün hemen madene ineriz arkadaşlar. Çünkü evimizi bulduk. Yani çok kolay bir ev buluşuydu bu. Hamza, chest'i şuraya koyuyorum. İtemleri koy. Şu tahtayı alayım ben. Crafting yapabilir misin? Tahtan varsa.
Ha, crafting yok. Kaç tane tahtam var?
Dur tamam, ben yaptım bilene.
Dur ben ağaç kesiyorum.
Aynen, sen en iyi makulü. Sen ağaç kes. Ben de madene çıkayım. Hemen maden olayına girelim. O demir pantolon ve demir kask var.
Evet ben koydum.
İyi o zaman birimize neredeyse kolay set yaparız. Arkadaşlar bizim maden kazışımız, yani biz Hamza ile genellikle böyle kazarız. Yuvarlak şekilde kazıyoruz biz. Maden bulması daha kolay oluyor. Bize öyle geliyor herhalde. Bilmiyoruz ama yani biz genellikle hep böyle gideriz Hamza.
Bir de dümdüz kazanlar var. Onda ben hiç sevmem. Oh.
Eskiden evet biz öyle yapıyorduk.
Hayır hayır, dümdüz direkt aşağı.
Ha, evet orada zaten düşme tehlikesi gerçekten arkadaşlar çok. Çok yani.
%100 yani.
%100 düşme tehlikesi, o yüzden
Davut, keep inventory.
Evet sen çeksene Hamza. Sen çek.
Neden?
Çek hemen sen.
Tamam. Bir arkadaşlar şunu söyleyeyim. Benim mikrofonda bir sorun var. O yüzden hani benim sesim benim mikrofondan acayip acayip sesler çıkıyormuş. O yüzden hani kusura bakmayın.
Hamza şu mikrofonunu bir çıkartak.
Abi kaçıncı mı çıkarışım takışım ya?
Düzelt. Bir ara düzeliyorsun sen oynuyorsun filan herhalde. Bir şey yapıyorsun. Bozuluyor. Bak şu an gerçekten çok iyi.
Tamam. Dur. İyi mi?
İyi. Ses gelmiyor. Hamza ile biz ilk gece, hani ilk gece derken ilk bir tahta yaparız. Sonra bir daha tahta yapmıyoruz yani genellikle. Tahta bir şey yapmıyoruz. Artık Hamza taşlara başlıyorum. Taş. Şu köylüyü öldüreyim ben ya. Çık artık be. Ya kılıç da yok, zor ölüyor var ya. Şuraya bir tane daha. Şuraya da. Şuraya da. Tamam. İnşallah bir maden buluruz değil mi Hamza?
Aynen.
Sen ne yapıyorsun şu an?
Ben odun kasıyorum. Ne yapabilirim?
Bir 64'lük odun yapsan bize yeter yani. Evimiz şu an yaptık. İkinci bölümde evimizi yapmaya başlarız yani.
Hatta belki bu bölümde bile.
Aynen bu bölümde bile ne belki. Kaçıncı kattayım? Allah Allah ya. 43. kata geldim, daha bir şey bulamadım.
Oğlum 43. kat. Sen iyi ya?
Aa, demiri buldum.
Bulamazsın da.
İlk demirimiz hayırlı uğurlu olsun.
Ah be.
İşte ne yapalım başka? Sonra Hunger Games çekebiliriz. Evet. Skyblock da çekeriz. Hamza ile beraber aynı odada oluruz. Ama Skyblock yani uzun olur. O yüzden çekmeye fazla gerek. Sıkılırsınız. Biz de sıkılırız gerçekten.
Gerçekten Davut yemek varsa çok lazım.
Aynen.
Bir elmam vardı, onu da yedim ben. Ben bir de kaktüs toplayacağım. Bu kaktüsler sonra evimizi korumak amaçlı çok işe yarayacak.
Evet. 27. Kattayım. Daha bir şey bulamadım. Ya fazla bir şey bulamadım. Bu köylülerin orada var ya, gerçekten madene çıkınca bir şey bulamıyorsun ya.
Yok aga ya, ben biliyorum ya. Belki hani bir de kum seed'i ya.
Belki de ondan olabilir. Benim en sevdiğim seed yani şey, toprak. En iyisi yani bu. O demiri de buldum.
Davut sen evin etrafını bir saysana ya.
Dur Hamza, işim var. Bir madene çıksam çok iyi olur. Of.
Davut, şimdi sana bilimsel konuşayım mı?
Of, buldum. Madeni buldum.
Ne diyecektim biliyor musun? Ya yemin ederim sabır bir erdemdir. Dediğim an sen buldun bana.
Aşağıda da örümcek abi bizi bekliyor. Yani ağzını açmış bizi bekliyor.
Dalayım mı?
Bekle.
Neredesin abi sen?
Bekle. Sen neredesin? Evde misin?
Bizim ev nere ki?
Adam evi bilmiyor ya.
Tamam, eve girdiğim mi var la?
TP at.
Yok ya, ben bunu. Ya da 3 tane 4 tane mi ne ev var?
Kaç odun var?
2.64.
Odun.
Hı.
Oo, bize yeter o Hamza. Vallahi helal ama. Çok iyi kasmışsın. Güzel, o bize yeter ya. Artar bile mi?
Aga ben aşağıdaki zombileri temizleyeyim mi?
Temizle.
Fena zombi sesleri geliyor. Lan aşağıda ne tür fantezi var? Davut. Davut koş.
Aga koşamam. Ölüyorsan öl. Ben sana dedim.
Ya.
Fantezilere fazla girme.
Aga o neydi lan? Aşağıya görürsün ha.
Ne var aga?
Aga rahat 50 tane mob var.
Yemin et.
Bak yemin ediyorum bak. Git aşağı.
Dur yemek yiyeyim bir.
Çok güzel.
Dur bir kill çekeyim hatta. Bakalım oluyor mu?
Adamı çok güzel öldürüyorlar.
Evet, kill çekince oldu. Hamza bir de TP ismin ne oyunda? Ha, Torienta. Neredesin?
Gel bak şimdi aşağı. Valla hayatta ölmez aga gel. Gir aşağı aga. Girdiğin gibi öleceksin.
Harbi. O kadar yani. İskeleton var mı?
10-20 tane.
Oha. Aga Creeper var.
Gir aga koş.
Hayır hayır koşma. Ya.
Lan. Aga ben onları böyle gide gide.
Gel gel.
Abi beni TP'lesene ya.
Hamza kendin TP'le. Bak TP yaz, taba bas.
Ben
Hamza burada dolu altın var kardeşim. Elma var evde. Elmaları yeme. Altın elma yaparız.
aga gördün mü iskeletleri? Aşağıdaki.
Kesin.
Kestin mi lan hepsini?
Vallahi fazla yoktu ya.
Aga vallahi ben ilk gittiğimde var görmen lazımdı.
İlk gittiğinde ben de gördüm ya. Oo, burası var ya Hamza, mükemmel maden.
Neredesin lan sen?
TP at. Hayır, bu madenin yani şeyini söylüyorum. Gerçekten çok altın var burada.
Abi var demek ki şey oldu ya. Ben Creeper patlattım. Bir sürü Creeper yanımda patladı.
Herhalde öyle bir şey olmuş olabilir.
Aga gel, zombiler var.
Zombiler mi var? Oo, mevzu varsa çok iyi olur aga. Çünkü burayı bir temizlemek lazım. Temizleme. Of, lav varmış. Pardon. Oo, zombi gel.
Yatıyor mu?
Alırım bir daha. Alırım bir daha.
Aga burada kesin var ya spawner var çünkü çok pis bir mekan.
Çok pis spam oluyorlar değil mi?
Aynen.
Enderman amca var. Enderman amca öldürdü beni aga.
Ben onu keserim gelsin.
Neredesin? Ha.
Başım mı ağrıyor bak?
Nerede? Nerede lan o?
Ne?
Göster bana o Ender.
Endi boş ver. Ya dal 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 dal.
Aa, Ender incisi.
Ha, takalsın Hamza çok işe yarıyor. Hemen atma sakın.
Bunun sonu bu sonu yok, geri dön.
He?
Ay sonu var, geri dön.
Gel gel şurayı bir kazalım ya. Hamza kaçıncı kattayız? 12. kattayız. Diamond katlar oğlum. Lavların orada genellikle şey olur. Oraları araştıracaksın.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi hayırlı akşamlar.
Yani anladın mı? Hemen boş diye azıcık tepele bir orasını ya. Bulursun orada sen maden.
Neyse. Sen hikaye kitaplarını şöyle
Madeni buldun mu? Maden buldum mu hiç? Hemen bir demir kazma yap aga. He, burayı bir düzeltelim çünkü zaten şey dökeceğiz buraya. Hani üstte şey var, altın var.
sabahın köründen mi?
Altın çok lazım olacak bize. Altın, biz genellikle altın elma yaparız. Başka da bir şey yapmıyoruz yani. Zaten altının eşyaları güzel olsa güzel oluyor ama hemen yani biliyorsunuz kırılıyor. O yüzden altın kullanmıyoruz. Hamza, videonun burada sonuna gelelim.
Tamam.
İyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.